gece öldü. Bir iki kere gece öldü. gece çekildi. Rabbim ki kitabı, diniydi. Ondan sonra aklıma gelmiyor. Kaldı böyle iki kere hayatımda görmediğim şeyler oldu dedi. Allah'ım yaşamak güzel. Ama hazırda siz ölmek çok kötü Herkese de ders olur inşallah ya Rabbi yaşatırız. Bize de dahil gerçekten kafamızı secdeler kaldırmamamız lazım. Şöyle bakıyorum. Yani cumadan cumaya namaz giden bir insan. Allah'a büyük konuşmayın. Sözü şeyler düzelsin. Kendime geleyim beş vakit namazıma da başlayacağım. İnşallah, inşallah abi. Yok başlayacağım abi. Yani beş vakit ben aldığı on beş dakika. Ya öyle. Dün orada ben anladım ki sen sorulara bile cevap veremiyorsun abi. Yani sonra işte ölüm bir anda geliyor bak. Ya. Bir anda soruları bilemedim. Yani, yani, aklıma gelmiyor daha doğrusu. Üç, dördüncü aklıma gelmiyor. Sormadılar mı? Yani üç tane tamam. Bildim Rabbim. Dedim Allah Celle Celaluhu. Kim sordu? Biliyor musun? Görüyor musun kim sorduğunu? <laughs> Şöyle acayip, acayip bir şey be? Rabbim kim? Dedim Allah Celle Celaluhu. Peygamberin, Hazreti Muhammed Mustafa. Dinin, İslam öbürü. Sonra sorduk. Çok hareket etme hareket etme. Bu kolun hareket ettirdikçe hıçkırık yapıyor. Hı, Bak. Yok bizim değil.